Kardeşim bir tane bile taksi geçmez mi bu sokaktan ya? Hay bir sürü ev var, villa var. Ben anlamadım ki. Zaten ayaklarım acıdı. Uykum geldi. Bakmayacağım çünkü kesin taksi değil.
Esra. Bin hadi bırakayım seni.
İstemem.
Esra bin dedim. Gel. Hadi.
Ben şimdi hiç bilmeyeyim. Buna değmem sonuçta. Sizin sinirlerinizi falan bozmayayım.
Esra bu saatte buradan taksi falan geçmez. Eve yürümek de 2 saat sürer, o da boğazı yüzerek geçersen. Zaten sinirim tepemde, vallahi bırakırım seni.
Asıl benim sinirim tepemde. Ben şu an çok sinirliyim. Ayrıca ayaklarım acıyor.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Azıcık şuraya gider misin Ozan? Kay. Zaten dolapta da girdin iyice dibime.
E tamam ben ineyim istersen.
Ay yok, ben dönerim sırtımı sana. Zaten yüzünü görmek istemiyorum.
İsabet olur çünkü ben de seni sağ salim eve bırakayım, sesini bile duymak istemiyorum. Dedim, ben sana içme dedim. Ama yok. Yok ben biliyorum ya. Neydi o laflar? Ha? Neymiş bir tanıdığı varmış da. Yok benim eski karımı tanıyormuş da neymiş efendim? Ben ona haksızlık etmişim de. Heh. Açık açık her şeyi anlatsaydım bari. Başlamışken. Hah. Şimdi susarsın tabii. Sus. Şu performansını partide gösterseydin ya. Ama yok. Anca şimdi sus. Esra. Ah Esra. Esra.
Hı.
Hadi, hadi kalk. Ben dedim içme dedim. Esra, ben nasıl bırakacağım şimdi seni evine? Annen demez mi kızıma ne yaptın diye? Mahalleli de görecek bir ton laf. Hele de annem görürse of. Esra. Esra.
Nereye gidiyoruz Ozan Bey?
Eve gidelim.
Konuşturma ya, sus.
Yavaş.
Kötüsün sen, kötü.
Aha, o kadar kötüyüm ki taşıyorum seni bu halde.
Benim hiçbir şey söylemeye hakkım yok değil mi? Ben kimim ki zaten?
Ha, bir kim olduğunu söylemedim partide.
Oh yürümüyorum. Halas. Ben neler çektim senin haberin bile yok. Ne kadar üzüldüğümü bilmiyorsun ki.
Aha. Aynen öyle, uyurken bile konuşuyorsun, bravo.
Ozan. Gitme.
İlk görüşte bilemedim, sonrasında güzelleştin.
Tamam.
Seninle güzeldi hayaller.
Buradayım ben, sen uyu.
Sanki en iyisi sendin ama artık ben de tükendim. Hani bana verdiğin o sözler. Anlat yeniden, nasıl severdim ki seni ben. Bakma küs değilim ben. Belki yolumuz bir gün kesişir yeniden.